J'ai acheté un éléphant en bronze. T'aimes bien les éléphants? Hein?
410 000. Monsieur, que fait-on? Oui. 20 20 000. 420 000. 450 000. 450 000, que fait-on? Oui. Non. 450 000, c'est là. À 450 000, que fait-on au fond? Oui, non. À 450 000, les téléphones. À 450 000. Oui. Sans regret? À 450, vous perdez à 450 000. Non.
J'adjuge, c'est vu personne au-delà, sans regret, une fois, deux fois, c'est à gauche.
À 450 000.
Une fois, deux fois, c'est vu sans regret, j'adjuge.
450.
Paris'in meşhur mezat salonu Drouot'da tek enternasyonal kodu olan ressamımız Osman Hamdi Bey'in Bursa Muradiye Camii'nin Girişi Kapısı adlı 1879 tarihli 60'a 42 santimetre boyutunda tablosu 450 bin euroya, bunu %29 da ilave edilirse 585 bin euroya alıcısı bir Türk tarafından satın alındı. 19. Asrın ortalarında çok renkli bir şahsiyetti Osman Hamdi Bey. Sadrazam İbrahim Ethem Paşa'nın 5 evladının en büyüğüydü. Osman Hamdi Bey İlk başında hukuk tahsili yaptı fakat daha sonra güzel sanatlara ve arkeolojiye kendini verdi. Bu arada Paris'te uzun müddet kaldı. Meşhur ressam Jean-Louis Gérôme'un talebesi oldu. Daha sonra arkeolojiye merak sardı ve bilhassa Sidon nekropolünü bulup oradan Büyük Alexander'ın lahdini bugünkü arkeoloji müzesine getirdi. Bu arada altını çizmek istediğim, Türkiye'de Osmanlı İmparatorluğu devrinde ilk arkeoloji müzesini temelini atan da kendisidir. O meşhur Fransız mimarı Vallauris'in yaptığı bir binadır zaten şu sıradaki arkeoloji müzesi. Osman Hamdi Bey hakikaten yenilikçi ve Abdülhamit, II. Abdülhamit'in istibdat devrine rağmen gayet batılı fikirlerle donanmış bir insandı. Paris'te yaşadığı sırada ayrıca bir Fransız hanımla evlendi. Osman Hamdi deyince güzel sanatlar ve arkeoloji olarak iki boyutunu göz önüne almamız lazım.
Teşekkür.